Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve ba'd. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tadamman Allahu limen kharaca fi sabilihi la yukhricuhu illa cihadun fi sabili ve imanun bi ve tasdikun bi rusuli fehuve daminun en udkhilehu'l cennete ve erci'ahu ila menzilihi ellezî kharaca minhu bima nala min ecrin o ganime. Vellezî nefsu Muhammedin biyedihi ma min kelmin yuklemu fi sabilillahi illa ca'a yevmel kıyameti keheyyetin keheyetihi yevme kulime levnuhu levnu demin ve rihuhu rihu miskin. Vellezî nefsu Muhammedin biyedihi levlâ en eşukka ala المسلمين ma qa'adtu khilafe seriyetin tagzu fi sabilillahi ebeden. Velakin la ecidu sa'aten feahmilehum ve la yeciduna sa'aten ve yeşukku aleyhim en yetehallafu anni. Vellezî nefsu Muhammedin biyedihi levedidtu en agzuve fi sabilillahi feuqtele sümme agzuve feuqtele sümme agzuve feuqtele. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre naklediyor. Diyor ki Resulullah selam buyurdu. Allah kendi rızası istikametinde cihada çıkan kimseye onu başka bir gaye değil sadece benim rızamı tahsil yolunda mücahede aşkı, bana olan imanı ve peygamberimi tasdik, tasdiki yolları düşürmüştür. Bana olan imanı ve peygamberlerimi tasdiki yollara düşürmüştür buyurarak kendisini ihsan ve lütfuyla ağlayacağını Allah Celle Celaluhu taahhüt eder. Allah o samimi eri şehadet şerbetini içerse cenneti vaat ediyor. Eğer şehadet şerbeti içmezse, gazi kalırsa uhrevi ve dünya bütün ecir ve ganimete nail olmuş olarak evine dönmüş olur. Allah böyle bir lütufta, böyle bir vaatte bulunuyor mücahid için. Allah için cihada giden mücahid için. Muhammed Aleyhisselam'ın nefsi kudreti, nefsi kudret elinde olan Allah'a kasem olsun ki hak rızası yolunda açılan bir yara, cihatta, savaşta bir yara açılmışsa, kıyamet gününde açıldığı günkü şekliyle gelir, rengi kan rengi, kokusu da mis kokusudur. Yine Hazreti Aleyhisselam diyor ki, nefsi kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki diyor, eğer Müslümanlara meşakkat vereceğini bilmesem, Allah için cihada çıkan hiçbir seriyeden, hiçbir ordudan, hiçbir gazveden asla geri kalmam. Rafakat ederdim, beraber giderdim. Fakat benim bütün müminleri sevk etmeye imkanım olmadığı gibi bütün müminler de buna el ver, veremiyorlardı. Sadece benim gitmem, onların arkada kalması da ağırlarına gidiyor. Muhammed'in nefsiyle kudret elinde olan Allah'a yine yemin ederim ki diyor Peygamber Aleyhisselam, ne kadar arzu ederdim. Yani Allah'a kasem ederim ki ne kadar arzu ederdim Allah yolunda cihad edeyim ve şehit olayım, sonra yine cihada gideyim, yine şehit olayım, sonra yine cihada gideyim. İşte. Yani bu Peygamberimizin isteğidir, arzusudur. Neden? Çünkü Allah yolunda, yani Allah'ın gayesi, muradı ve Resulullah'ın muradı insanlara ulaştırmak ve nasipleri olan insanları imana davet etmek ve inkar ve mani olanları da onları bertaraf etmek niyetiyle cihada giden bir mücahit, onun ruhu dahi doğrudan doğruya Allah alır. Allah'ın memuru olan Cebrail dahi, Azrail dahi onların ruhunu alamaz. Onun için yani Allah'a Allah için, Resulullah için, Allah'ın ve Resulullah'ın muradını iletmek için ve hakim kılmak için cihada giden bir mücahidin o fiilinde, o fiilden daha fazileti, daha üstün asla bir fiil yoktur. Evet. Sorarlar ya Resulullah ya başka hadislerde, yani bundan daha üstün bir amel yok mu? Hayır diyor. Üç sefer tekrarlıyor. Dördüncü sefer diyor ki bundan buna mukabil, buna denk bir amel var. O da insanların takati ve gücü üstündedir. Nedir ya Resulullah? Cihada giden bir mücahit, cihada gitmeyen her gün oruç tutacak, her gece de sabaha kadar ibadet edecek ve Allah'a yalvaracak. Yani uyku asla uyumayacak. Gündüz saim ibadet, gece kaim ibadet.
Ve asla uyku gözüne girmeyecek. İki ay, üç ay, dört ay, beş ay ta ki o mücahit veya o gazi evine, evine dönene kadar. Ancak öyle bir sevap ona bir denk olabilir. Bu da hiçbir insanın bünyesi yetmez. İşte kıyas edin. Yani Allah'a, Allah yolunda cihada giden mücahidin den daha faziletli bir amel asla yoktur. Maalesef bir asırdır bu cihad ruhu müminlerden alınmış. Gaflete daldırmışlar. Dünya muhabbetine talip etmişler. Asıl gaye ve maksatlarını unutup tarih gayelere talip olmuşlar ve onun için zillete mahkum kaldık. Allah'ım tekrar o Muhammed'i ruh ve o sahabe coşkusu bana ve bütün müminlere sadece senin rızan ve Resulullah'ın sünneti dairesinde o cihadı hepimize nasip ve müyesser eyle. Bu hadis Müslim'de geçiyor. An Ebi Hüreyre radıyallahu anhu kal, merra racul min ashab Resulullah bişu'bin fihi uyeynetun min ma'in adbetun فأعجبته فقال لو اعتزلت الناس فأقمت في هذا الشعب ولن أفعل حتى استأذن الرسول صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك الرسول صلى الله عليه وسلم فقال لا تفعل فإن مقام أحدكم في سبيل الله أفضل من صلاته في بيته سبعين عاما ألا تحبون أن يغفر الله لكم ويدخلكم الجنة اغزوا في سبيل الله من قاتل في سبيل الله فواق ناقة وجبت له الجنة. Ebu Hureyre naklediyor. Allah, Allah ondan razı olsun. Diyor Resulullah buyurdum. Sahabeden bir şahıs bir dereden, vadiden geçerken tatlı bir su kaynağına rastlanır. Ve orası onun çok hoşuna gider. İçinden insanlardan el etek çekip yalnız başıma şu sulak yerde yaşasam der. Ne güzel olur diyor. Diye bunu geç, kalbinden geçirirken birden Resulullah'tan selleme izin almadan böyle bir şey yapamam der. Sonra bu sahabenin düşünceleri Resulullah selleme aktarıldı. Bunun üzerine Efendimiz Selam buyurdu ki sen böyle bir şey yapma. Zira sizden birinizin Allah rızası için cihada giden bir mücahit hak rızası istikametinde daim ve kaim olması, hizmette futur gö- göstermemesi, evinde oturup yetmiş sene namaz kılmasından daha aftaldır. Yani yetmiş yıl evde otur, sadece ibadetle meşgul ol. Cihada giden bir mücahidin bir gününe mukabil denk değildir. İstemez misin Allah sizi bağışlasın? Aleyhisselam buyuruyor ona. Allah Allah. Ve cennete koysun. Eğer bunu buna talipseniz onun rızasını tahsil olunda maddi manevi fedakarlıklar yapın, mücahede ediniz. Zira her kim rıza-i ilahi yolunda bir deve sağımı süresi kadar olsun mücadele ederse Allah onun için cenneti vaat etmiştir. Bütün gaye nedir? Bütün gaye Allah'ın rızasını nasıl alabiliriz? Allah'ın lütuf ve keremiyle nasıl o cennete girebiliriz? Bütün gaye bu değil midir? Elbette budur. Öyleyse bütün işlerimizde, yaptığımız her bir amelde yapmadan önce yapacağım bu iş Allah'ın rızası içinde var mı yok mu? Varsa hemen yapalım. Yoksa hemen elimizi eteğimizi çekelim. Yani dünya menfaati için bir mümin bir işe konulmamalı. Ne iş yapıyorsa yapsın, namaz kılıyorum, Allah rızası varsa kılacağım. Tarla sürüyorum. Niçin? Çocuğun rızkı için. Allah rızası var mı? Var. Yap. Yani halal dairede ilerleyebildiğin kadar ilerle. Ama haramdan el eteğini çek. Çünkü haram sen için cennete bir engel. Haram sen için cennete bir kapı, bir yol. Onun için bir mümin eğer bir eğer insanlara ve müminlere bir yol açarsa cennetin yollarından bir yol kendine açmış olur. Ama bir insan eğer insanların ve müminlere bir yol yollarını kapatırsa cennetin kapısını kapatmış ve kendine cehennem kapısını açmış demektir. Hususen umuma ait olan bir yol. Bu hadiste Tirmizi ve Cihad bahsinde geçiyor. An Ebi Hüreyre radıyallahu anhu kal, kile Resulullah ma ya'dulul cihad fi sebilillahi kâle la testati'unehu fa'adu aleyhi marrateyni ev thelâsen ثم ذلك يقول لا تستطيعون ثم قال مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم القانت بآيات الله لا يفتر من صلاة ولا صيام حتى يرجع المجاهد في سبيل الله. Subhanallah. İşte bu hadis.
Diyorlar ki ya Resulallah, cihada denk bir amel var mı? Var ama siz güç getiremezsiniz. Üç sefer sorarlar. Evet, siz güç getiremezsiniz. En sonunda der ki mücahidin meselesi Allah yolunda ancak ona azıcık muadil gündüz oruçlu, gece daima Kur'an okuyup namaz kılıp ibadetle meşgul olma ta o mücahit o cihadan dönene kadar ancak böyle bir amel o cihada giden mücahidin ameline denk olabilir. Bu da hiçbir bünye kaldıramaz. Çünkü gece uyuma, daima ibadet et, gündüz de oruçlu ol, böyle bir bünye mümkün değildir. Bu hadiste yine hem Buhari'de hem Müslim'de cihat bahsinde geçiyor. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve aleyhi ve sellem. Şimdi Risale-i Nur'dan dersimiz ise yirmi dokuzuncu pencereye geldik. Her bir pencere Cenab-ı Hakk'ın ayrı bir marifeti, ayrı bir muhabbeti, ayrı bir rızasını bize ne yapıyor? Açıyor o kapıları. Cenab-ı Hak her bir pencerede hissemizi, istifademizi artırsın inşallah. yirmi dokuzuncu pencere ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Bu dersin başında da bu ayet var. Ve in min şeyin, hiçbir şey yoktur ki, yani yoktan var edilen zerreden şemse hiçbir mahluk yoktur ki Allah'a tesbih etmesin. Her bir mahluk illa yusebbihu bihamdihi. Ancak Allah'ı tesbih eder. Nasıl? Her bir mahluk kendi hususu diliyle, kendi hususu ibadetiyle. Her bir mahlukun Allah'a karşı bir ibadet şekli vardır. Allah'a karşı özel bir dili vardır. Özel bir ibadet şekli vardır. Yani bütün mahluklar sadece onu tesbih için yaratılmıştır. Yani abes, mala yani hiçbir mahluk yoktur ki Allah'a tesbih etmesin. yirmi dokuzuncu dersin pencere başında bu ayet vardır. Bediüzzaman Efendimiz Bediüzzaman diyor ki bir bahar mevsiminde garibane mütefekkirane seyahate gidiyordum. Hem garip hem de mütefekkir düşünerek bir yolculuğa çıktım. Bir tepeciğin eteğinden geçerken, bir tepenin eteğinden geçerken parlak bir sarı çiçek nazarıma ilişti. Eskiden vatanımda yani Bitlis'te vesaire memleketlerde gördüğüm o cins sarı çiçekleri derah, derhatır getirdi. Yani aklıma getirdi. Dedi ki, dedim ki, dedi ki yani daha önce ben bu çiçeği filan filan memlekette görüyordum. Kendi memleketimde de görüyordum. Şöyle bir mana kalbe geldi ki Bu çiçek kimin turrası ise, yani bu çiçek kimin mührüsü ise, yani kimin mührülü, mühürlüğünü yapıyorsa, kimin sikesi ise, kimin imzasıysa veya kimin yine mührüyse ve kimin sanatıysa ve kimin mührü ise ve kimin nakşı ise, aynı zamanda kimin nakşı ise, çünkü her bir nakış bir nakaşı gösteriyor. Elbette bütün zemin yüzündeki o nevi çiçekler onun mühürleridir, sikeleridir. Demek ki delil birse o birden, yani o cüzden külle git. Yani o bir çiçek kimi hatıra getiriyorsa, kimin imzasıysa, kimin sanatıysa, kimin muhri ise, kimin nakşi ise, yeryüzündeki bütün çiçekler aynı zatın nakşidir, turrasıdır, imzasıdır vesaire. Yani bir şey kimese, kime aitse her şey de ona aittir. E bir şey bir zerre Allah'a aitse bir şems şumus da yine Allah'a aittir. Yani her şey onu gösteriyor. Her şey onun mülküdür. Her şey onun delilidir. Her şey onun imzasıdır. Bunun manası, yani bu gördüğümüz mahlukun kesinlikle taklidi mümkün değildir. En kral bir insanın mührü ve imzasının taklidi mümkündür. Ama Cenab-ı Hakk'ın en küçük bir turrasının taklidi mümkün değildir. Neden? Çünkü halıkiyet ve mahlukiyet arasındaki en büyük fark budur. Mahlukiyetin her bir şeyi taklidi mümkündür. Ama halıkiyetin, Halık'a ait olan bir mahluk, onun turrasıysa o mahluku hiç kimse kopyasını yapamaz ve taklidini yapamaz. Şu mühür, şu çiçek olan Allah'ın mührü, tehayyülün, tehayyülünden sonra, hayaletten sonra şöyle bir tasavvur geldi ki, nasıl bir mühür ile mühürlenmiş bir mektup, nasıl bir mühürle mühürlenmiş bir mektup, o mühür o mektubun sahibini gösterir. Öyle de şu çiçek bir mühür Rabbanidir. Nasıl her bir mektuptaki bir mühür sahibini gösteriyorsa, bu çiçek de kainatı baştan sona kadar terbiye eden bir Rabbul Aleminin mührüdür.
Şu enva nakışlarla, şu çeşitli çeşitli nakışlar ve çeşitli çeşitli sanatlar ve manidar nebatat satırlarıyla yazılan şu tepecik dahi adeta her bir çiçek, her bir ot, her bir yeşillik adeta o tepede bir sayfedir veyahut da bir satırdır. Aynı zamanda o dağ adeta Cenab-ı Hakk'ın bir kainat kitabının sayfasıdır. Öyle bir sayfa ki taklidi asla mümkün değildir. Bu ne demektir? Yani herkes o taklitten acizliğini itiraf etmeye mecburdur. Hem şu tepecik dahi bir mühürdür. Her bir çiçek bir mühür olduğu gibi bir tepede bir mühürdür. Bir dağda bir mühürdür. Koca bir kainatta bir mühürdür. Şu sahra, şu ova bir mektubu Rabbani heyatını aldı. Şeklini aldı. Yani bu, bu dağ, bu ova adeta Cenab-ı Hakk'ın bir mektubunun şeklini aldı. O şekle girdi. İşte tasavvurdan şöyle bir hakikat zihnime geldi ki her bir şey bir mühr Rabbani hükmünde bütün eşyayı kendi Halık'ına isnat eder. Her bir şey diyor ki ey insan, ben kendi kendime malik değilim. Ben kendime ait değilim. Ben o Halık-ı Zülcelal vel İkram'a aidim. Kendi katibinin mektubu olduğunu ispat eder. Ben o katibinin mektubuyum. O katip kimdir? Allah'tır. O mahluk, o dağ, bağ, şecer, ağaç falan çiçek nedir? O da o mektup, o mektubun satırlarıdır. İşte ey insan, sen de bu kainat sayfası Rabbinin mektubu olarak oku, rastgele okuma, tefekkür et. Çünkü tefekkür de ibadettir. Tefekkürle Rabbinin mektuplarını ve sayfalarını okumak o da ibadettir. Evet, bir müminin tefekkürü de, bakışı da, okuyuşu da her türlü hareketi ibadettir. Bir mümin istese adet diye bir şey yoktur. Bütün adetini ibadete çevirebilir. Allah'ım Bu adet saydığımız hiçbir sevabı olmayan bu hastalıktan bizi kurtar. Her bir adetimizi ibadete çevirmeye Ya Rabbi bize nasip eyle. Çünkü bir mümin adet değil, her şeyi birer ibadet diye bakar, öyle tefekkür eder, öyle yaşar, attığı her bir adım dahi ibadettir. Camiye niyet ediyorum, attığım her bir adım ibadettir. Bir fakire yardım götürüyorum, attığım her bir adım ibadettir. Birisine ondan sonra bakıyorum, tefekkür ediyorum, düşündüğüm her bir tefekkür ibadettir. Baktığım her bir manzara, Rabbimin nakşını ve sanatı görürsem ibadettir. Allah'ım her halimizi ve ahvalimizi ibadete çevirmeye bizlere nasip ve müyesser eyle. İşte her bir şey öyle bir pencere-i tevhiddir ki bütün eşyayı bir vahidi ahade mal eder. Her şey vahidi ahade aittir. Demek her bir şeyde, hususen zihayatlarda öyle harika bir nakış, öyle mucize, mucizekar bir sanat var ki onu öyle yapan ve öyle manidar nakş, nakşeden bütün eşyayı yapabilir ve bütün eşyayı yapan elbette ancak O'dur. Hu Allah'tır. Allah'tan başka bütün eşyayı bu şekilde sanatkar yapmak, nakışlı yapmak hiç kimsenin, hiçbir mahlukun aklı, kârı değildir, gücü dahilinde değildir. Demek bütün eşyayı yapma, yapamayan bir tek şeyi icat edemez. Kainattaki bütün eşyayı yapamayan bir zat bir zerre bile yapmaya gücü, kudreti olamaz. İşte ey gafil, şu kainatın yüzüne bak ki birbiri içinde hadsiz mektubat-ı semedaniye hükmünde olan sayfa-i mevcudat ve her bir mektup üstünde hadsiz sikke-i tevhid, Allah'ın birliğini birleyen mühürler ve, ve imzalar temhir edilmiş, yani ona ait olmuş bütün bu mühürlerin şehadetlerini, yani delillerini ve bizzatihi tasdiklerini kim tekzip edebilir? Hangi kuvvet onları susturabilir? Evet, her şey onu gösteriyor. Her şey onun tasdikidir. Her şey onun delilidir. Her şey onun ayetidir. Her şey onun ispatıdır. Bunları nasıl yalanlayabilirsin?
Allah Allah. Hangi kuvvet onları susturabilir? Kalp kulağı ile hangisini dinlesen elbette bütün mevcudat zerreden şemse hepsi eşhedü en la ilahe illallah. Biz şehadet ediyoruz ki Allah birdir. Şeriki yoktur. Mabudu bir hakkın yalnız Allah'tır dediğini elbette işitirsin. Allah'ım bu işitmeyi bana ve bütün müminlere nasip eyle ve bu pencere, pencereyi marifette hissemizi artır. Ne kadar seni esma sıfatla tanırsak o kadar sana aşık oluruz. Ne kadar seversek o kadar emir ve yasaklarına ram ve köle ve abid oluruz. Allah'ım bizi yalnız kendine abd ve kendine köle ve kendine kul eyle. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.